Olmuştuk, memur olmuştuk. Ya sen yürüyen memur değilsin, sen yürüyen hesap sorulacak bir insan evladısın.
Evet.
Evet. O yüzden sen buna ne hakla şimdi sokak çocuğu diyorsun? Peki buna ne hakla sen e, başarılı kolej çocuğu diyorsun? Yani bu, bu kategorizasyona nasıl yedirdin sen?
Evet.
Bunun koleje gidiyor olması sakın bunun sokakta kalıyor olmasından kaynaklanmasın. Peki bunun sokak çocuğu oluyor olması senin ev çocuğundan kaynaklanıyor olmasın? Yani senin ev çocuğuna yedirdiğin, fazlasıyla israf ettiğin, imkanları kullandığın, sere serpe saça saça yaşadığın o hayat tarzı sakın birilerinin imkanlarının çalınmış olduğu olmasın sakın. Burada bizi bekleyen bir sınıf çelişkisi, bir emek çelişkisi, bir varlık çelişkisi, bir mustazaf müstekbir çelişkisi, bir ezen ezilen çelişkisi karşısında bu bizim kendi elimizde yaşa- yarattığımız bir cehennem olmasın sakın.
Eyvallah.
Evet.
İlk etapta söyleyeceklerim bunlar yani.
Abi dediklerine harfiyen katılıyorum. Eyvallah. Çok e, iyi bir şekilde özetledin. E, yani bazen insan e, duygularını dile getiremiyor, aciz kalıyor. Yani bu anlattıklarınızdan da yaşadığım e, duygu, ruhu haliyesi odur. Gerçekten çok etkiledi ve dediklerinizden özet olarak şunları çıkarttım. Yani e, kimse kimseyi ötekileştirmesin.
Eyvallah.
Herkes karşısındakini kendisi olarak görsün. Ben Ali'yi, Mehmet'i, Emrah'ı, Celil'i ötekileştirdiğim zaman malum yani sokaklarda yaşayan insanlar oluyor. Ve bu söyleyeceklerimden de kimse alınmasın. Artık Müslümanlar olarak bir şeyler yapmak gerekiyor. Hep deriz ya, yani bir köşene çekilip de elinde tesbihle, başında takkeyle bu işler yürümüyor. Senin çektiğin zikirler, tesbihatlar, sokaktaki o mağdur durumu yaşayan insanlara bir ekmek olmuyor, bir aş olmuyor. Senin de kalkıp sokağa inmen gerekiyor.
Tabii.
O insanlara el uzatman gerekiyor. O insanların düştükleri o ortamı içine sindirmen gerekiyor. O insanların düştükleri o ortamı içine sindirmen gerekiyor. Bu yüzden hepimize çok ciddi görevler düşüyor. İnşallah, yani ben açıkçası bir öz eleştiri yapayım. Bu program olmasaydı ben bu gerçekliğin farkına varmayacaktım. Program öncesindeki konuşmalarımız ve program içindeki konuşmalarımız beni bu gerçekliği anlamaya sevk etti. Bu yüzden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani bir şeyleri eksik yaptığımın farkına vardım. Daha çok çalışmam gerektiğinin farkına vardım.
Hakikati ve gerçeği kavrama e, Müsebbibimiz oldunuz yani.
Eyvallah.
Hakikati ve gerçeği görme ve kavrama şeyimiz oldunuz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizden de.
Abi
Siz de bizim için bu bağlamda bir yani e, medya aracı, televizyon aracı olması bakımından, yani burada Hilal T V'nin şu an hitap ettiği binlerce insana benim çığlığımı, sesimi, e, acımı onların sofrasına bırakabilmem için yani bir imkan olur.
evet.
Ya bu da az buz bir şey değil yani. O yüzden biz birbirimize sırtımızı yasladığımız için şu an bana yaptığınız, tekrar söylüyorum, şu an bana yaptığınız bir iyilik değil.
Elimizden ne gelirse.
Benim de bu programa gelip konuşuyor olmam size bir iyilik değil.
Evet.
Biz aslında aynı ateşin etrafında sırtımızı birbirimize yasladık abi.
Evet. Evet.
Yani e, sen bu imkanı sağladın, ben bu acıyı getirdim. Bunu birlikte harmanlayacağız.
Evet.
Belki de hani e, ben şunu da şöyle bir suçlayıcı bir argüman da kullanmıyorum. Bunu çok yapıyorlar ve çok rahatsızım. İşte sokak çocuklarını terk ettiler veya efendim buna kimse yardım etmiyor. İşte insanlarımız çok bozuldu falan. Hayır öyle değil. Toplum çok karmaşık bir şeydeyiz. İnsanlar başını kaldıramıyor. Yani sabah saat yedide çıkıp akşam saat sekizinde dönen, e, yollarda ömrü geçen İ E T T'lerde, ne bileyim halk otobüslerinde, sıralarda, kuyruklarda hı hı. bu yıpranan insanlar mı gelip bir de gece on ikide sokak çocuğun köprü altına girip bir de onunla karnını doyuracak? Evet. Hayır. E, herkesin üstüne ben bu hayatın çok ağır bir tonaj olarak bindiğini görüyorum ben. Öğretmeni zor durumda.
Evet.
İşletmecisi, işle, bir yerin işletmecisi çok zor durumda. Ne bileyim alttaki zor durumda, üstteki zor durumda. Sadece buradan rahat olanlar, kafalar rahat olanlar böyle e, rahat olanlar, kafalar rahat olanlar böyle e, devasa gelirlere sahip böyle iktidar mekanizmalarının etrafında odaklanan her iktidarın zamanında olabilecek böyle bir e, vurdum duymaz bir şey oluyor.
Evet.
E, yani iki yüz ailenin belki de rızkını kendi bireysel keyfiyatı için harcayabilen e, şımarık atıyorum bir aile olabiliyor. E, ben evet onlarla karşılaştığım zaman onlara e, ne yapıyorsunuz diye ben çığlığımı soruyorum ama toplumun bütününden şu an bahsediyorum. Evet.
Evet.
Yani genel bütüne hitap ettiğim zaman ben suçlamıyorum. Ben sadece şunu söylüyorum. E, yarın öbür gün Rabbim bilmiyordum. Görmemiştim. İmkanım yoktu deme. Yani e, imkanın vardı. Senin imkanını manipüle ettiler, taciz ettiler. Seni gerçekmiş gibi seni başka yalanlara inandırdılar. Senin hiç de sorunun olmayan şeyi sorununmuş gibi sana yedirdiler. Sen bunu sadece akledememiş, düşünememiş olabilirsin. Biz de acizane buna vesile olmuş olalım. Buradan söylemiş olalım.
Kesinlikle.
Lütfen ben şunu özellikle belirtiyorum. Yetimhanelere gidin. Çünkü orada gece altına e, kaçırdığı için e, üvey annesi tarafından çakmakla e, organı yakılan çocuklar veriliyor kardeşim yetimhanelere. O çocuk altına kaçırmaya devam ediyor.
Kesinlikle.
O çocuk altına kaçırdığı zaman diğer çocuk alay ettiği zaman sokağa kaçıyor. Ve o çocuk sokağa gittiğinde niye tiner içiyor biliyor musunuz? İşte asıl tineri çeken arkadaşlarım söylesin. Bakalım tineri bol bulmuş. Böyle bir tiner çekeyim. E, rahatımı böyle bir şey yapayım. Ondan sonra canım sıkıldı. Dur bir tinerci olayım diye mi tiner çekmişler? İşte söylesin niye tiner çektiğini.
Ben bütün sorunlarımdan daha önce işte üvey anne elinde yaşarken maruz kaldığım işkenceleri unutmak için, işte yaşadığım kötü olayları unutmak için Tiner'e başvurdum.
Evet.
Çünkü psikolojik yani sonuçta bir sigarayı yakarsın sadece o sorundan uzaklaşmak için. İşte yaşadığım kötü olayları unutmak için Tiner'e başvurdum.
Evet.
Çünkü psikolojik yani sonuçta bir sigarayı yakarsın sadece o sorundan uzaklaştığını düşünürsün.
Hı hı.
Rahatlattığını düşünürsün.
Evet.
Biz de bu şekilde sadece Tiner'e kendimizi artık böyle bir şey gibi hani tabii ki bir çıkış yolu olarak hani ben bu tineri çekiyorum sadece kafam kıyak oluyor.
Bir çıkış yolu olarak mı gördünüz? Hı hı.
Beynim hani sulanıyor artık hani hiçbir şey düşünecek hale gelemiyorum. Hayat toz pembe gözüküyor.
Evet.
Sonradan o bittiği zaman onu bulamadığım zaman bütün sorunlarla yine tekrar karşılaşıyorum.
Bir daha başlıyorsun ondan sonra değil mi?
Tabii ki artık böyle kafamda yer ediniyor. Psikolojim bozuluyor.
Evet. Kadir abi şey değindiniz ya, e, işte imkanım yok demek meselesi. Yani hiç mi annenin, hiç mi benim annemin, senin annenin, bizim annelerimizin merhamet göster, yani sadece bir çocuğa mı merhamet gösterebilir? Merhamet damarı bu kadar az mıdır? Ya da hiç mi babanın aynı şekilde merhamettir? Yani imkansızlıktan bahsederken sadece imkanı insanlar para olarak algılıyorlar. Ve vicdanlarını rahatlatmak için para veriyorlar ve çenelerini kapatıp köşelerine dönüyorlar.
Aynen öyle. Tabii.
Gazetelerini kaldırıp okuyorlar yine. Normal hayatlarını devam etmeye çalışıyorlar. Kesinlikle neler yapılabilir konuşacağız yine artarak bir şekilde ama hiçbirimizin merhamet, e, özlem, sevgi paylaşmak, İçeride rejide anlatmıştınız, onu tekrar izleyici, burada izleyicilerimize de söylemek istiyorum. Bir öpmek, bir dokunmak, bir saç okşamak. Bunların hepsi bunlar e, bir kere elinde mi? Sadece kendi çocuklarımıza mı ma- maruz yapılmıştı?
Ufak şeyler olarak görünse de ne kadar önemli şeyler
Tabii köprü altında
Kesinlikle.
aslında bunlar.
doğum günü yapıyorum. Çocuk o pastaya üflüyor.
Hı hı.
Yani doğum günü bahane, gönül almak şahane. O pastayı üflüyor, öbürü de sıraya gelmiş. Kadir abi ben de üfleyebilir miyim diyor. Ona da yakıyorsun bir mum. O da üflüyor, diğeri sıraya gelmiş. Ben üflemiştim ama tam üfleyemedim, bir daha üfleyebilirim. O da bir daha üflüyor. Mum üflemek belki atıyorum işte e, saçmalıktır, anlamsızdır, bunun bir manası yoktur, efendim bizim geleneklerimize uzaktır falan filan.
Evet.
Ama o aracın kendisi o çocuğun ruhuna, yüreğine beni öyle bir hani e, götürüyor ki.
Hı hı. Evet, evet.
Yani çocuk ondan sonra geldi, ben bir tanesi böyle başından öptüm. Bağrıma bastım, onun tiner kokulu saçını böyle ciğerlerime ki. Yani çocuk ondan sonra geldi, ben bir tanesi böyle başından öptüm. Bağrıma bastım, onun tiner kokulu saçını böyle ciğerlerime çektim. Ben seni çok seviyorum, sen benim her şeyimsin, sakın beni yalnız bırakma dedim ona. O da böyle döndü. Kadir abi beni on altı yıldır hiç kimse öpmedi biliyor musun dedi çocuk. on altı yaşında on altı yıldır hiç öpüldüğünü hatırlamıyor çocuk.
Ya.
Ne yaptılar sana diyorum. İşte yurttayken kurallar zinciri, yemek yeme saati, yat saati, kalk saati. Bağrına basılmamış, şu olmamış. Çocuk tensel teması bilmiyor abi.
Tensel teması bilmiyor bu çocuk. Ama bak senin çocuğun biliyor, onun şeyi biliyor. Yani sen öpülmeyi biliyorsundur. Bağıra basmak nedir biliyorsundur. Sen dedenin elini öperken bilirsin yani. Elin tadını tuzunu bilirsin. Terin tadını bilirsin. O bilmiyor abi. Neden? Kokusundan dolayı zaten yaklaşamıyorsun ki yanına. Ben o koku zindanlarını da kırıp o çocuğu bağrıma çekerken, onun o tiner kokusu ciğerlerime işlerken ben biliyordum. Onun altta bir yerlerde ee, asıl olan şey var. Ee, Rahman'ın kendi ruhundan üflediği o asli koku var. Ben biliyorum. O kokuyu arıyorum ben.
Evet.
Onun o ter kokusunu, onun o tiner kokusunu, onun o kir kokusunu, çöp kokusunu, her şeyini yırttığım zaman biliyorum orada bir orada bir insan kokusu var.
Çıkartınca, yırtınca
Orada bir e, Allah'ın emanet ettiği bir koku var, biliyor musun?
evet.
Evet. Yani o ümmetin yetimleri vurgusu var ya.
Kardeşlik kokusu var.
Yani abi bak bu çocuğu ben şimdi burada karşınızda soyayım.
Beraber geldik. Birdik.
Sadece bedeni çıkmaz bak, ben burayı açayım. Kokular çıkar buradan. Çöp kokusu, kir kokusu, ter kokusu, yalanın kokusu, terk edilmişliğin kokusu, kandırılmışlığın kokusu. Bütün kokuları kazıdığım zaman ne çıkıyor biliyor musun? Alttan neredesiniz? Ben kayboldum. Neredesiniz? Beni bulun. Beni bulun çünkü ben kötü işler yapmaya doğru gidiyorum. Siz olmadığınız için tiner var. Yani siz olmadığınız için şeytan var. Siz olmadığınız için Eyvallah. Ekonominin, paranın, polisin, insanların, herkesin yalnızlaşıp siz olmadığınız için var. Neredesiniz?
Evet.
Ne olur gelin bulun beni bu köprünün altından. Bana iyi bir ev, bana bir araba vermeyin. Çocuklarınızı da aynı sıraya koymayın. Varsın çocuklarınız daha güzel yerlerde olsun. Hiç önemli değil. Daha güzel yerlerde olsun. Hiç önemli değil. Allah için beni buradan alın. Çünkü bu kokular o kadar çok artık ben kendimi göremez, tanıyamaz oldum. Ben bir alienasyonun, bir yabancılaşmanın içindeyim. Tinerle yabancılaştım. Kimsesizlikle yabancı, sizsiz, sizsizlikle yabancı. Her şey önce sen yoksun diye yabancı kaldım. Hmm. Sonra dışarıda seni görüp o iPhone telefonunu kullandığını gördüğüm zaman işte o zaman senin peşine düşüyorum. O telefonunu elinden alıyorum. Sadece senden telefon çalmış olmuyorum. altı yıl gasptan da içeri girip yatıyorum. Sonra sen diyorsun ki cezasını buldu, adalet istiyorum derken bile ben aslında içeride sensizliğin cezasını yatıyorum. Ben aslında senin uykularını uyuyorum, senin rüyanı görüyorum. Sen dışarıda rüyanda güzel şeyler görürken ben içeride o uykusuzluklarında senin benim çaldığın rüyalarını aslında görüyorsun. Bu oluyor. Soyayım istiyorsanız çocukları. Soyayım. Çıksın içinden ne? Ne çıkar biliyor musunuz?
Bu çığlık çıkar.
Abi senin senin kokun çıkar vallahi bak.
Dert çıkar.
Bunu koklayayım sen çıkarsın. Bunu koklayayım senin annen çıkar. Bak bunun şapkasını al, al bir kokla. Vallahi bak senin babanın kokusu var burada. Yemin ederim senin babanın kokusu var. Abi bak sen bunu kokla. Vallahi senin kardeşinin kokusu var. Tiner yok orada. Ter kokusu var, tiner var ama o yok aslında. O çok aldatıcı bir argüman. O yüzden pis kokuyorlar. Yani Fatih'te geziyorum akşamları battaniyeyle arkadaşlarımızla bazen çıktığımız oluyor. Apartman köşelerinde yatan evsizler var. O evsizlerin yanında bir de kim yatıyor biliyor musun?
Sokak köpekleri yatıyor. Bir evsiz uyumuş, köpek de gelmiş yanına uyumuş. O evsiz de soğuktan battaniyesini üstüne biraz daha çekeceğim derken köpeği çekmiş farkında olmadan. Köpeğin patisi şurada şöyle, tamam mı? Ben o adamın üstündeki battaniyeyi biraz daha sıkı şey yaparken o köpeğin de sümüklü burnundan öpüyorum. Onun da başını okşuyorum. Diyorum ki sen benim yoldaşımsın. Sen benim varlıkta kardeşimsin.
Evet.
Türde farklıyız ama varlıkta kardeşimsin. Seni yarattığım bu betonarme şehirde yaşam alanını yok ederek ben seni mahkum ettim. Ey serçeler, hepinizden özür diliyorum. Ey sokaktaki kediler, hepinizden özür diliyorum. Kardeşimsin. Seni yarattığım bu betonarme şehirde yaşam alanını yok ederek ben seni mahkum ettim. Ey serçeler, hepinizden özür diliyorum. Ey sokaktaki kediler, hepinizden özür diliyorum. Ey sokak çocukları, ey evsizler, ey seksen yaşında parkta tecavüze uğrayan e, yaşlı amca. Hepinizden özür diliyorum. Ey seks işçiliğine sürüklenmiş travestiler. Ey fuhuşa saplanmış kadınlar. Evet. Hepiniz bunda, hiçbirimiz masum değiliz. Sizlerin de eminim kendi katkılarınız vardır. Ama benim de katkım vardır. Ben kendi kapımı süpürmekle işe başlıyorum. Ve diyorum ki kendime, Ya Rabbi, beni içinde yaşadığım halkımın bir çocuğu olarak, içinde yaşadığım ülkenin bir evladı olarak, ya bu kardeşlerimin, dışarıda unuttuklarımın, içeride unuttuklarımın, birlikte yaşayıp da yanında olup çok uzaklarında olduğumu tüm dostlarımın, Rabbim vebalini omzuma benim yükleme. Ben unuttuysam sen bana hatırlat. Ya bir şefkat tokadı gönder, ya bana iyi bir dost yoldaş gönder.
Evet.
Beni şöyle sallasın sarsın. Ben İstanbul'daki bütün sorunları çözerim demiyorum. Sokak çocuklarının hepsini de yok ederim demiyorum. Bu sorun olmaya devam etse bile ben yaşadığım ve nefes aldığım müddetçe sizlerle birlikte bu işin altına gireriz.
Bir yerden başlayalım. Evet.
Ya Allah dedik mi biz bunu buradan sökeriz, çıkartırız, düzenleriz, bir şey yaparız diye inanıyorum yani.
Evet.
Umudum olduğu için geldim zaten bugünkü programa.
Allah razı olsun. Kadir abi, reklam vaktimiz geldi.
Eyvallah.
Ee, onu da erteledik zaten. Allah razı olsun. Ee, kaldığımız yerden devi, de, devam edeceğiz inşallah programımıza. Bundan sonra zaten desteklerimiz, desteklenenleri de bahsedeceğiz. Sadece sorunları gündeme getirmekten ziyade bu anlamda yapılan çalışmalardan, e, bir iş bulmaktır, bir şudur, bir budur, bunlar gibi e, beklentilerimizden de söz edeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kısa bir reklam arası sevgili izleyenler, ardından tekrar beraberiz.